İyi insan olmak maddelerinin arasında bir de mütevazi olmak gibi ilginç bir bakış açısı var. Kendime ait özelliklerimle, yeteneklerimle ortaya çıkardığım ürünler, sunduğum hizmetler karşısında insanların tebriklerini, teşekkürlerini kabul ederken verdiğim cevap olarak yok canım o kadar da değil, siz olsanız siz de yapabilirdiniz. Evet, sen beni sevdiğin için bu şekilde güzel yorumlar yapıyorsun gibi cümlelerle yapılan tebrikleri, teşekkürleri bu şekilde kabul ederiz. Yani tevazu gösteririz. Çünkü eğer bu şekilde davranmazsak insanlar bize kibirli, ukala, kendini beğenmiş gibi farklı yargılarda bulunurlar. Bütün emeğimi harcayarak, zamanımı harcayarak, sadece bana özgü olan yeteneğimle ortaya çıkardığım ürünü, sunduğum hizmeti yok saymak acaba hangi insan maddeleri arasında sayılıyor? Birileri beni yargılamasın diye, birilerine ben hoş görünmek için neden harcadığım emeği, sahip olduğum özelliği göz ardı ettirtip yok muamelesi yaptırıyorum? Ben dünyanın en güzel ürününü satarak, en güzel hizmetini vererek dünyanın bir numaralı ukala insanı olmayı seçiyorum. Tüm billboardlarda yazsınlar. Dünyanın en ukala insanı Arya Derya. <laughs> Sizler ne düşünüyorsunuz? Yargılanmaya gönüllü müsünüz?